Baba bir kere de
Delik deşik ettim, döndüm sana, döndüm sana. Kızgın yağ döktüler kurtlar
Çok güzel yağmur yağıyor. Silgi yetişmiyor şu an için.
Senden vazgeçtim.
Mübarek desin, yalan deme.
Evet, biz geldik arkadaşlar. Bez burada, bizi merak etmeyin.
Yalan. Herifime bakma sen, bana bak.
Yerde hiç yok.
He, güzelde de ben
Az önce yağmur yağdıydı. Peren peren oluklar. Şimdi de güllük gülistanlık oldu. Aha.
evde de
Ya çadırımı tuttum ben. Ha. O alanı kapladım komple. Ercan da buraya kaplamış.
benim bacım daha pahalı diye bir şey çalmıyor.
Cangül bacım da biz geliyor diye kuru bulgur pilavı pişirmiş. Eline sağlık. Teşekkür ettik. Çay da yok, koymak.
Ahmet işte böyle ne olacak işte. Bura böyle işte bak. Geliyor böyle mübarek.
Biz mavraya başladık. Mavra bol.
Havası da çok güzel Allah'ıma.
Oo, dünya malını değer.
Ye ye soda gıma yine gene acıktım ben şu anda.
Ha, kamerayı alıyormuş sana ya.
On dakikaya çıkıyorum.
Mavra olsun da ne olursa olsun atıyorum ben.
El sallan el.
Daha gelemiyorlar.
Ben de çekme yok arvadını da.
Neredesin ki?
Aha neredeyim? Dağdan. Dağın başından ben burada.
Bu ne de arkaya oturuyor öyle?
Yo, bolca neredesin?
Tez gelin.
Neredesin ki beni de?
Allah'ıma dolu mavra var. Yazı daha dolu.
Hala?
Bitiriyor ha, çabuk gelin.
Yazı bol, mavra çok.
İyice öyle değil.
Öyle mi, dur. İlkine diyeyim, hemen etme.
He, dur lan.
<laughs> Yok la, ümit ediyor yani onun. <laughs> Dur ümit edeyim de o etsin.
Et.
He. Dün de berleysizlikte ölük geldik geleli her arvat bizi yiyecekler parmağına. Bıdıyorlar iyice bizi. Ha, istirahate gittiler bir şeye. Edip hemen tez hemen geri gelecekler. Geldi o.
Çayı dağıttı. Çayımız aha burada. Adam bak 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 hırkızlar iki tane birden almış çay. İşsizlik iyice ölmüş la adam ha ha. Ver la şunu bana. Ver. Benim o. Ne adamlar olur ya.
Geceleyin uyku girmez gözüme, zalim yastık diken oldu yüzüme. Uyuma dedim uydun eller sözüne. Alnıma yazılmış bu kara yazı, kader böyleymiş ağlarım bazı. Gönül ey sebebine.
Güzel arıza açmış. İzmir'e düğüne gitmiş.
Yok ulan.
Oraya var ya söndürüyor araba güzelce ne. Söndürünce işi oluyor arabanın. Basıyor. Yok. O İzmir'de bütün usta tamirci kalmıyor ha. Hiç kimse çalıştıramıyor. Yetkili servise götürecek oluyorlarmış. Ne varsa arabanın çalışmazmış.
Mavra çok.
Allah Allah.
Allah Allah.
Yok ulan.
Nasıl oluyor Opel'e ya?
Sence neyden?
iki bin otuz model arabaya ne oldu?
Bence Grank Grank elektrik kesti. Grank okuyucusu bence.
Aynen. Ya da hava akış metresi de olabilir.
Ha.
Bence siboplarda.
Tez pişir ki çayı hindi gelirler tama yoldalar.
Grank eksentrik mili olabilir.
Opel sev, Opel ustaları yok mu orada ya?
Elini çevirdi mi? Balık direklerde göçünler ağrıma bak.
Kes bıyığı.
Yok.
Yok TikTok etmiyorum.
Mahmut et, Mahmut et.
Normal videoya
Yok.
Yok, keseceğim.
çekiyorum. Yok. İddia ettiler bunlar.
Tamam, uçlarını da keseceğim ben.
Kaybetti abi abi be şimdik. Bıyığına şimdik.
Uçlarını alıyor.
Uçlarını al la. Vay, gitti Mahmut Bey.
Sıçtı. Sıçtın ağzına Mahmut desene la. Bıyığı iddiaya girme öyle değildi.
Bacanak bir daha kimseye iddiaya girme bak.
He.
Ayıp ya. Şu şeyde
Tamam oldu kalk.
Allah'ımı alamadı, yarım kaldı herhalde.
Oldu lan tamam.
yarım kaldı lan. Yok lan olmaz öyle.
Öyle olmaz.
La hem tipi geldi bunun, o böyle.
Dur lan almıyor lan.
Tamam lan oldu.
Eh.
Hadi bakayım.
Almıyor değil mi? Cilat şey edeceğim.
Tut lan. <laughs> Böyle kalsın lan.
Yok lan öyle şey.
Sen tut da iddiaya gir. Ee, öyle bıyıkta olun işte.
La.
<laughs> Yürü çabuk lan.
La alsana be. La makine darağa tak la.
Video bitiyor çabuk.
Ne?
Afiyet abla.
Arkadaş adama ya.
O da lan bıyığı kesmeyen puştur. Kesmeyen puşt oğlu puştur. Şu bu dediler.
Elinde testisi vardır, bakışları zülfikardır. Yâre selamım gönderdim, anladım ki gönlü vardır. Malatya mı Urfalı mı, Erzincan Tokatlı mı? Ne olursan ol sevdiğim, gönlüm sana yaralı. Sallayın kızlar mendili, benim yarim başta belli. Sevdiğim eline girem, halay çekek senli benli. Malatya mı Urfalı mı, Erzincan Tokatlı mı? Ne olursan ol sevdiğim, gönlüm sana yaralı. Malatya mı Urfalı mı, Erzincan Sivaslı mı? Ne olursan ol sevdiğim, gönlüm sana yaralı.
Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayrul mağdubi aleyhim veleddâllîn. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ali yersin veliyerullah, veliyersin aliyerullah. Nur Nebi Kerem Ali'sin ya Resulallah. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on ikilerin, on dört masum pak, on yedi kemerbest, doksan bin Rumelileri, yüz bin kaybedenler, yetmiş iki bin keramet sahipleri, yirmi bin Keracı Bektaş Veli, İlim Şah, İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynel Abidin, İmam Muhammed Bakır, İmam Cafer Sadık, İmam Musa Kazım, İmam Ali Rıza, İmam Muhammed Takı, İmam Ali Nakı, İmam Hasan Askeri, İmam Muhammed Mehdi, Allah, Muhammed, Ya Ali. Kurban olduğum bolca nine, bolca nine ne dilek varsa dileklerinizi kabul etsin. Hak Muhammed Ali kabul etsin. Hak Muhammed Ali tekrar nasip etsin. Allah, Muhammed, Ya Ali.
Sevdaya düştü gitti ömrüm ömrüm. Bir kuştu uçtu gitti ömrüm ömrüm. Bahardan göçtü gitti ömrüm ömrüm. Hazana yoldaş oldu cahil ömrüm ay. Sevdaya.
Çay içen yok mu lan? De la anons yap.
Gelin lan.
Çay. Çay yok mu?
Gelin çay çay.
La çay var çay. Çay!
Arkadaşlar kalkın çabuk. Komşularımızın yarısını hırkızlaklar.
Ne yağmuru var da gittiniz la, şu güneşi görmüyorsunuz mu siz? Uyranızda yağmur gördünüz Allah'ım. Bir güneşe bakın hele bir.
Gel Hasan.
Çantana etsene.
Hasan.
elli kere dedik bir koyun aldı kestiği yok.
Gel lan.
Burnunun bokunu yediğinde bir horozun eşi bitirdi arabasına.
Alında ötekerlere su ötekerlere.
O hak etti tamam. Kime yetecekse.
Kendime kastım Ali, dağlara küstüm Ali, dar günde dostum Ali. Kınama allarımı, bağlama ellerimi, açık et yollarımı.
Burada hava on numara. Güneş.
Gel getir Atakan.
Biz de Meriç Nehri'ne balığa geldik.
Atakan.
Ustalar şu anda balık tutacaklar. Meriç, Meriç Nehri'ndeyiz şu anda. Desem de inanmayın, çadırların orada gölde. Güzel sazan var.
Ümid'in horozunu arabasına kestiğini lokma etti. Allah kabul etsin.
Ne aç çıktı be hayvan be.
Ne sokum sokuyorlar ya, Allah Allah maşallah.
Maşallah.
Güzel yiyorlar.
İnek mi?
Güzel lokma çıkardı.
He canım. Helal hoş olsun herkese.
Bak lan. Hı. Ümidin şeyini.
Bu da benim işte kestiğim Cebrail.
Kime yetici diyorduk ama bolca nene bollaştırdı maşallah.
Sen de niye yiyorsun Serhat abi?
Maalesef bizimki de gariban yiyeceği. Yolcu işi. Şu adamla. Ne yapalım? But yiyemesek de Ümit Bey gibi, saygıdeğer biraderim Mustafa gibi pizzayla idare edeceğiz.
Kızlar etti.
Kırdağın başında giydiğine bağlı şunun hele.
Aa sırt diyeceksin.
Gördüğünüz gibi orada bir teş mantı, mantı.
Dur pançalak yiyecek.
Mantı.
Pançaladı da çocuk soysuz çocuk bana.
Molcan nene bize kalanlar daha ya.
Verdi ya vallahi verdi ya.
Yemiyor ki.
Hadi hadi. Oraya otur da ye. Al koy soğan mı van? Şu dilini de ver.
Ben yemek yemiyorum.
Git lan. Ediyor. Lan şu Selma da gelseydi vay yerdi be.
Yok la mantı sevmiyor zaten. Neyi sever? Ee, yiyor işte.
Caz mı?
O da et yiye yiye bakmadı. Vallahi da onun mantının içinde daha et yiyor. La gemiyi yemeyeceksin. La gemi o. <laughs> Gemiyi yiyor.
Mantı yemiyor şükür daha. Kaşık bulursa
Ee, onu ver. Onu ver lan.
E dese telefon açsaydınız alırdık tamam.
Bitti mi bu?
Kaçtı?
Yemireceksin o.
Hepsinin var mı ya?
E çıkardın getirdin hadi.
Allah Allah.
Helal olsun o büyüttüğün bıyık sana be.
Güzel bir yağla bu elini etrafa yay iyice.
Cangül cangül.
Yemeğin üstüne de bu şerefsiz gidiyor ya.
Oh. O ohu ben demedim şu an. Otomatik ben dendi yani.
Bu Yunus'un ayağı yamuk lan.
Alman de içeri attı.
Yunus'u
Yunus'u orta sahada bırakacak. Götürecek.
Kurt çekiyor. Sanki kendi şey ya. Şey. Neydi lan bir tane adam var. Şey şey.
Bütün o göklerin ve yerin mülk, mülkü Allah'ın. Kimine diler bağışlar, kimine de diler azap eder. Ve Allah çok bağışlayıcıdır, merhamet sahibidir. Sizler bir takım ganimetleri almak için koştunuz. Zaman o geri bırakanlar yakında diye çekler ki bırakın bizi arkamızda gelelim. Allah'ın için eleştirmek isteyecekler ki.
Bir şey demedim.
Arkamızda asla
Bıçağı olan varsa versin de onları kopartayım abiciğim.
Çobanlık yaparken de ne yapıyor? Patronu ağası haca gidiyor. Kül kömbesini yani çekiyor. Onu götürüyor. Aa, bana diyor niyaz etmeyin diyor. Ben hacı değilim diyor. Asıl hacı aha bu diyor. Hacı bu diyor.
Ayağım, salu.
Veli
Ama direkt ben üstüne var. Allah hakkı.
Akşam sohbeti devam ediyor.
Akşama kadar geldi buraya.
Bilindi yani.
Ahmet Emin. Sade Ahmet'te.
Atan.
Bolca Nine'de keyfe oturmaya devam.
Devam.
Ay sen demedi onlara.
Hepiniz söyledin siz de. Lele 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 edin öyle.
Şu an saat on bir ama hala kurban olduğumda mübarekle sohbete devam ediyoruz.
Keş gibi.
Buranın günü de bol bolmuş la he.
Buranın günü de bol bol, her şeye de bolca bolca kurban olduğumun.
Vallahi bolca bolca günü.
Sinsin ateşi yaktık şu anda de.
He. Bu da Neşet abi diyor, sinsin ateşiymiş.
Mantıyı da desem lan.
Ben de ilk defa duydum.
Dul kazanı halam mantı diye.
Aha bu dedi.
Tabii. Buna sinsin ateşi derler.
İstersen bir fırsatla seni çekeyim daha.
Arkadaşlar Bolca Nine grubu şu an itibariyle kudurdular tekne işsizlikte. Şuna cavla kafa.
Sohbeti de unuttular değil.
Sohbeti muhabbeti unuttular. Lastik yakmaya başladılar.
Ama kudurdunuz iyice la. Arabaların atı şunu bir yastığın kız atı attım adazı.
Oh be.
Baba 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 bak. Bak daha onun üstüne odun atıyor. Şuna bak.
Atma
Elleme elleme elleme.
Bak hiç rahat durmuyor.
Biri varmış, biri yokmuş. Zamanın birinde bir koca varmış.
Muhammed. Arabana gelir arkasına gazına. Kızıyor vallahi kızıyor.
En yakın, ateşe yakın, en yakın bir Muhammed'in avradı varmış.
Ha.
Ya bir şey olmaz.
Onun da bir tanecik bir kızı varmış. He. Yok, biricik kızı varmış. Nazlı, kıymetli. Vallahi Sedat'ın diye bizler o zaman.
Diyorsan ben de ya Allah Allah.
Allah Allah var. Senin araban da ötede.
İşler burada iyice işler ciddi. Millet kafa yedi. Şu adama bak. Atletimi illa yakacağım diyor bu da.
Yaktı yalan. Aha.
O neciydi bre?
Herkes bir sesini yakıyor işte gayrı.
Ee?
Herkes bir çeketini çıkarıyor.
Millet çeketini, pantolonu falan çıkarık çıkarık ateşe atıyorlar. Bak baba avradı atıyor işte. Baba baba Allah. <laughs> Neyrendeme kafa ya. Atın gitsin ne gereği var? Budur anladı millet oyun. Ama.
Sırtım kime dönsem kamçısı hazır. Sırrım kime versem mezarım kazır. Mazlum insanları koruya Hızır. Böylesi zamandan ar duyarım ben. Mazlum insanları koruya Hızır. Böylesi zamandan.
Çilek abla gizlice bir şeyler ediyor. Tez gelin. Çaya hazırlık ediyor ha.
Çek. Göstermeyin.
Ne? Bir daha diyelim.
Bunda da yok size.
Göstermeyin.
Yürü.
Gelirler.
Mangaldayız biz de. Ahacık.
Şiş şiş.
Şiş etler düzülüyor. Ha. Yiyeceğiz şimdi.
Arkadaşlar Bolca nine sade bize kaldı. Bizim millete kaldı. Bitti Bolca nine de kimse kalmadı. Biz de hala glava devam ediyor. Boşluk oldu. Ha, orada da kazanlarla gene mantı ediyorlar.
Ha bir de iki tane çerçi kaldı. Bura bin bir ayağıydı, bir şey kalanlamadı ya.
Anne bir şey var içinde.
Çay molası verdik. on dakika geldik. Ha.
Yakaladık la bunları da. Geldik. Hemencik abi cünüt gibi yedik attık şuraya.
Geldiler ha, burnumuz da geldi işte. E, yedik.
Ha, üstüne de çay demliyor narin, içeceğiz. Şişleri tavuğu gıfla dağıttılar la. Abi cünük gibi. Daha da hukaralara Selma abla et doğuruyor. Yolda geldiler diye. Allah Allah. Sanki orada hiç et görmemişler.
Yok abi yok.
Bulgur yiyecekler üç gün boyunca.
Ha, salataya.
He ya.
Arkadaşlar biz de geldik. Allah herkesin dileğini kabul etsin. Allah kabul etsin.
TikTok edeceğim ya, bekle.